Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Ee, bir kış askerini deneyeceğiz burada. Hemen başlayalım. Lider olarak kış askeri kullandım. Zaten e, yüzde otuzluk bir saldırı artışı veriyor. E, hani başka bir lider kullanmak yerine iki destek kullanmayı tercih ettim. Yanına Taskmaster. Taskmaster bunun için gene en iyi destek oyundaki. E, onun dışında bir de Valkyrie kullandım. Şöyle bir test edelim bakalım ne kadar iyi. Şimdi üç beş yaptım. Sisin çıkmasını bekledim. dört yaptım. Şu anlık gördüğünüz gibi hiç de fena gitmiyoruz. E, bu karakter zaten fiziksel saldırı yapıyor. Şöyle yanlış skill kullandım gerçi. E, ve benim fiziksel saldırım da düşük. Ona rağmen gayet iyi vuruyor gördüğünüz gibi. Oh. Bu hiç iyi olmadı. Evet. üç beş dört yapıyorum. Kategori üç skillini birazdan kullanacağım. üç beş ve kategori üç. Şöyle bir bakalım hasarımız nasıl? Gayet güzel. Gayet iyi. on, on bir bar falan gitti. üç beş yaptım. Sisin çıkmasını bekledim. Sonra dört yapıyorum. Çok az bir yolumuz kaldı. Bitmek üzere ve bitti. Şurada hemen karakter değiştireyim. Arkadaşlar Winter Soldier'ın e, can yenilemesi yok eğer yanılmıyorsam. Yani çok detaylıca bir şey yapamadım, inceleyemedim ama yanılmıyorsam can yenilemesi yok. O yüzden biraz dikkat etmek gerekiyor. Şöyle bakalım. Gayet güzel. Çok güzel bir hasar var. Şimdi Null bize saldıracak. Şuraya geliyorum. Evet. Arkadaşlar üç yaptım. beş, beşi vurdurmadı ama. Şimdi bu karakterin skill rotasyonu üç, beş, dört ama beşi bastığınız zaman sis çıkmasını bekleyin. Şöyle bir sis çıkacak. Evet. Sonra dört yapıyorum. Şu an bize saldıracak. Karakter değişelim. Şöyle bir daire çizelim. üç, beş ve dört yapalım tekrar. Biraz kaçsak iyi olur. Şurada gene, evet, gene saldırdı. Tekrar üç, beş. Sisin çıkmasını bekledim. Sonra dört yapıyorum. Zaten sisin çıkması bir saniye falan sürüyor. O yüzden endişelenmenize hiç gerek yok. Yani hemen hemen dörde basabilirsiniz ardından. Daha sonrasında kategori üç skill'i gelince de üç beş yapıyorum. Ee, sisin çıkmasını bekliyorum. bir saniye falan sürüyor. Çok sürmüyor. Sonra kategori üç yapıyorum.
Şimdi bu oyun bittiği zaman size yetenek ön izlemede daha detaylı göstereceğim. Ah, kategori üçü basmamalıydım. Aklımdan çıktı. Son faz aklımdan çıktı. Ee, ama gene, gene de alırız diye tahmin ediyorum. Bence problem yaşamayız. Göreceğiz bakalım. Thor gelsin. Evet, Winter Soldier'la oynarken dediğim gibi can yenilemesi olmadığı için dikkat etmeniz gerekiyor. Yani yoksa problem yaşayabilirsiniz. Ölebilir karakter. Şöyle bir kez daha. üç, beş. Evet, şurada kategori üçte bitiririz. Ve bitti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gayet güzel oluyor. Yeni kostümü gayet iyi olmuş. Şöyle hemen bir girelim. Yetenek ön izlemede de göstereyim bu karakteri. Sonra bir de Mephisto mu deneyelim acaba, yoksa başka bir baş düşman mı deneyelim emin değilim ama bir bakacağım bir saniye. Şöyle bir girelim takıma. Winter Soldier burada. Böyle yetenek ön izlemesi diyorum. Evet, burada bir de daha detaylı göstereyim. Arkadaşlar şimdi yapacağınız şey şu. üçe basacaksınız, sonra beşe basacaksınız. Yerde bir sis çıkacak, sonra dört. Hemen bakın üç, beş yaptım, sis çıktı ve dört yaptım. Sisin çıkması zaten bir bir saniye falan sürüyor. Tekrar deneyelim. üç, beş, sis çıktı ve dört yaptım. Kategori üç skill'i geldiğinde de şu şekilde yapıyorsunuz. Tekrar üç, beş yapacaksınız. Sis çıkacak, kategori üç. üç, beş, sis çıktı, kategori üç. Kategori, e, kategori üç skill'inin vurmasını bekleyin. Hasarı güzel zaten, evet. Hemen kapatalım. Şöyle. Zaten ben size bu arada kart etkilerimi de göstereyim. Kart etkilerim benim pek iyi değil. Arkadaşlar gördüğünüz gibi fiziksel saldırım enerji saldırımın yarısı kadar. Hatta yarısından biraz. Ee, yani yüzde on altı, yüzde otuz üç. Gördüğünüz gibi fiziksel saldırım düşük. Ona rağmen gayet güzel bir skor atıyor. Eğer sizin fiziksel saldırılarınız ya da e, tüm saldırılarınız yüksekse e, çok daha iyi verim alırsınız. Ben hala kartları düzelteceğim, yani onlar üzerinde uğraşacağım. O yüzden e, şimdilik böyle kötüler de ileride düzelecek. Şöyle başka bir yerde daha deneyelim ama nerede deneyelim? Mephisto'da mı denesek? Corvus'ta falan mı denesek acaba? Ya şurada da denerdim de burada çok az gitmişim. Yani otuz bire kadar gitmişim, o yüzden orada denemek istemiyorum. Mephisto'da deneyelim. Çünkü Mephisto biraz zorlu bir baş düşman.
Yani e, hasarı iyi şey yapabilir, bizi öldürebilir. O yüzden sıkıntı çekebiliriz belki ama bir deneyelim. Alırız bence. Sadece dikkat etmemiz gerekiyor. Hemen giriyorum. Yükleniyor. Evet. Geldim. üç, beş ve dört. Saldırımızı yaptık. Bir de şeye basalım. Evet. Arkadaşlar Winter Soldier kullanırken dikkat edin. Bakın ölüyor. Daha önce de söyledim ama dikkat etmezseniz sıkıntı çıkabilir. Evet. otuz saniyeden kısa bir sürede ilk fazı geçtik. Hemen üç, beş ve dört yapıyorum. Gayet güzel. Böyle kaçıyorum. Kategori çok güzel. Çok güzel bir hasar. Yalnız yakaladı bizi. Çok kötü oldu. Şöyle biraz kaçarsak iyi olacak yoksa. Uh-oh. Şöyle karakter değiştirelim de Winter Soldier ölmesin. Ah, burada kategori üçü basmamalıydım. Canının bittiğini fark etmedim. Kategori üçü bastım da basmamalıydım. Daha ileride kullansaydım iyi olurdu. Şöyle dört yapalım. Çok güzel bir hasar var. Arkadaşlar ölüyor gördüğünüz gibi. Dikkatli kullanın. Hani umarım ben ölmem. Şöyle kategori üçü bastım bu sefer. Skill rotasyonunu zaten anlatmıştım. üç beş kategori üç yapıyorum. Bildiğiniz gibi. Gene mi şu mavi halkalar ya? Mor halka daha doğrusu. Gayet iyi. Biraz kaçabilir miyiz? Evet. Şurada halkalara gidelim mi? Yani Winter Soldier'ın ölmesi riskine girmeyeceğim. Evet, bizi yakaladı. Çünkü ölürse biraz zor.
Devam edelim. dört ve beş. üç beş yaptım. Sis çıktı ve kategori üç. Bakalım burada bitirebilecek miyiz? Evet. on bir bar tek çektik arkadaşlar. Çok güzel. Gayet güzel bir hasar var. Hani güzel bir güncelleme almış. Önceden çok kötüydü. Önceden hiç iş yapmıyordu. Ama bu yeni kostümüyle birlikte gayet iyi olmuş. Son olarak bir de karakteri inceleyip videoyu bitirelim. Karakter şurada. Bunu niye favorilere eklemişim? Skill'lerini tam bitirmemiş miyim acaba? Neyse arkadaşlar, e, kostümü destansı bastım. Kostüm özelliğinde de kaçınma, fiziksel saldırı, tüm saldırılar. Bakayım. Buraya kaçınma da getirebilirsiniz. O da iyi olabilir. E, ben hiç uğraşmamışım tüm saldırıları değiştirmekle. Şey, tüm savunmaları pardon. Saldırı gelen kısımlarda saldırı getirmeye dikkat edin. E, son seçenekte de tüm saldırılar getirmişim. Özel ekipman arkadaşlar, enerji takın. Bu karaktere enerji daha iyi. Şöyle biraz aşağıya alayım. Ee, enerjide de zaten kaçınma yoksa getirebildiğiniz kadar yüksek getirin. Benimki hatta düşük gelmiş, öyle söyleyeyim. Yani kaçınma yüzde otuzluk bir kaçınma yoksa biraz düşük. Ama siz getirebilirsiniz, daha yüksek getirin. Daha iyi verim alırsınız. Ee, I S O sekiz Kızgın Halkın gücü sıralama üçe kadar basmışım. Çok basmamışım. Yetenekleri fullleyin. Ee, ben burada Odin Urus'u takmışım ama arkadaşlar ben bunu çok önceden takmıştım. Yani, e, yani bu eski bir karakter olduğu için o zamanlar herhalde ilk aldığım karakterlerden biriydi. Ee, Odin Urus'u geldiği zaman da oyuna hemen takmışım iki üç tane. Ama sizin takmanıza gerek yok. Odin Urus'u olmadan da gayet güzel iş yapar. Zaten hasar gördünüz ve benim fiziksel hasar şey saldırım da düşük. Ona rağmen gayet güzel bir hasar vurdum. Yani ben alıyorsam çok rahat siz de alırsınız. Şöyle detaya tıklayalım. Ee, bekleme süresini azaltın, zaten full olması lazım. Savunma yoksa fullleyebilirsiniz. Fullleyin. Ee, saldırı hızı, kritik oranı, kritik hasarı elinizden geldiğince yükseltin. Son olarak da fiziksel saldırı odaklanacaksanız bu karakterde. Hatta benim değerlerde bayağı bir aşmış. Evet arkadaşlar, ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Ee, kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.